Ben Ankara Batı Adliyesi Komisyon Başkanı Şenel Altınay. Bugün bir temsil duruşma gerçekleştiriyoruz. E-duruşmanın ilk testini kıymetli hazırun ve basın mensuplarının huzurunda yapıyoruz. Bu uygulamayla Türkiye'nin dört bir yanındaki avukatların teknolojinin imkanlarından faydalanarak duruşmalara ulaşabildiğini göstereceğiz. Bu test duruşmasının temsili tarafları Afyon, Çorum ve Edirne baro başkanlarımız olacak. Şimdi temsili duruşmada avukatlarımızı UYAP üzerinden bulundukları illerden görüntülü bir şekilde sisteme dahil ederek duruşmaya katılmalarını sağlayacağız. Evet, e-duruşma taleplerini aldık. Gerekli bağlantılarımızı sağlamak üzereyiz. Duruşma tutanağımızı hazırladık. Birazdan bağlantımızı sağlayacağız. Evet, Edirne ile bağlantımızı sağladık. Evet, Afyon'la da bağlantımızı sağladık. Afyonkarahisar'la.
Merhabalar.
Çorum'la da bağlantımızı sağladık. Duruşma başladı, bağlantı sağlandı. Ben baro başkanlarımıza hoş geldiniz diyorum. Ve ilk sözü Edirne Baro Başkanımıza veriyorum. Buyurun Alper Bey.
Sayın Bakanım, saygılar sunuyorum. Tarihi olayın bir parçası olmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Bu vesileyle şahsım ve Edirne Barosu adına şükranlarımı sunuyorum. Yargının kurucu unsurlarında olan savunmanın güçlü olması, adaletin güçlü olması demek hepimizin malumu. Savunma mesleğinin güçlenmesi için yapmış olduğunuz çalışmalar nedeniyle şahsınıza ve Adalet Bakanlığı'nda da saygılarımı, teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. HMK'da yasal dayanağı bulunan e-duruşma sisteminin de bu bağlamda savunma mesleğinin güçlenmesine katkı sağlayacağına yürekten inanıyorum. Çok faydalı bir hizmet olacaktır. Özellikle pandeminin küresel olarak bizi etkilediği yeni hayat düzeninde ve yeni hukuk düzeninde bu elzem olacaktır.
Bu hizmet için de sizlere teşekkür ediyor. Bu hizmetin mesleğimize, yargı camiamıza, adalete yararlı olmasını temenni ediyor, saygılar sunuyorum efendim.
Evet, Edirne Baro Başkanımıza teşekkür ediyorum. Afyonkarahisar Baro Başkanımıza söz veriyorum. Buyurun Turgay Bey.
Teşekkür ediyorum. Afyonkarahisar Barosu adına saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, bu güzel hizmetin bizlere sunulmasından dolayı müteşekkiriz. Özellikle uzun seyahatler yapmak zorunda kalan meslektaşlarımız açısından son derece yerinde ve faydalı bir hizmet olacak. Özellikle yargı reformu strateji belgesinde açıklanan birçok hedefin de gerçekleştirileceğini görmekten dolayı mutluyuz. Performans ve verimliliğin artırılmasına hizmet edecek, savunma hakkının etkin kullanılmasının sağlanması konusunda bize yardımcı olacak ve adalete erişimin kolaylaştırılması konusunda ciddi bir katkı sağlayacak. Bu hizmet avukat meslektaşlarımız açısından gerçekten heyecanla karşılanacak, son derece faydalı bir çalışma olacak. Emeği geçen herkese, başta Sayın Bakanımız olmak üzere teşekkür ediyorum ve bu hizmetin hayırlı olmasını diliyorum. Bu arada ben bu bağlantıyı bir tablet üzerinden yapıyorum.
Evet. Afyonkarahisar Baro Başkanımız Turgay Bey'e teşekkür ediyorum. Çorum Baro Başkanımız Kenan Bey, buyurun.
Sayın Bakanım, ben de Delta programı üzerinden telefon ile bu duruşmaya katılıyorum. Çorum Barosu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'de yargıda e-duruşmanın ilk test yayınına katılan 3 barodan biri olma onurunu yaşattığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Adalet Bakanlığı'nın UYAP ile başlayan uygulamaların tümü meslektaşlarımızın mesleğini icra etmesinde kolaylık sağlamıştır. Pandemi dönemiyle şu an getirilen e-duruşmanın önemi çok daha iyi anlaşılmıştır. Bu uygulama ile meslektaşlarımız uzaktan duruşmaya bağlanabilecekler, zaman ve ekonomik açıdan tasarruf sağlayacaklar ve yargı daha hızlı karar verebilecektir. Yargı reformu strateji belgesi ile başlayan dönemde başta Sayın Adalet Bakanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, ben de Çorum Baro Başkanımıza teşekkür ediyorum. E-duruşma testimiz başarıyla sonuçlanmıştır. Bu yeni çalışmada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, buyurun.
Çok değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Öncelikle Kuzey Irak'ta yapılan terörle mücadele operasyonunda tüm Mehmetçiğimize başarılar diliyorum. Türkiye terörle mücadelesini kesintisiz ve kararlı bir şekilde sürdüren, bağımsızlığı için bu kararlılığını ortaya koyan bir ülkedir. Ve ülke demokrasimiz için, huzurumuz için, birliğimiz, beraberliğimiz için, esas itibariyle de tam olarak insan haklarının tesisi için terörün kökünü tamamen kazıyıncaya kadar bu mücadele devam edecektir. Tüm Mehmetçiğimize dualarımızı gönderiyoruz. Allah ayaklarına taş değdirmesin.
Değerli arkadaşlar, bugün çok önemli bir tanıtım için, test için bir aradayız. Öncelikle dün adeta yeni adli yıl gibi 3 aydır duran süreler tekrar işlemeye başladı ve yine duruşmalar başladı. Bu heyecanla birlikte ilk günün yoğunluğuyla beraber artık işler başladı. Bu yeni normalde hepimizin uyması gereken maske, mesafe ve hijyen konusuna da büyük bir titizlik göstererek bu sorunu aşacağız. Yeni dönemin adı yeni normal olsa bile elbette değişmeyen tek şey var: reform irademiz. Bugün de işte bu reform iradesi çerçevesinde önemli bir gelişmeyle karşınızdayız. E-duruşmayla az önce Afyon Baro Başkanımız, Edirne Baro Başkanımız ve Çorum Baro Başkanımıza buradan bağlandık. Ve buradaki temel yaklaşımımız avukat arkadaşlarımız, meslektaşlarımız duruşmaya bulundukları yerden bağlanabilecekler. Bugün Bilgi İşlem Müdürlüğümüzün, Genel Müdürlüğümüzün, emeği geçen tüm arkadaşlarımızın özverili çalışmalarıyla bu test başarıyla gerçekleşti. Duruşmaya birkaç dakikalık duruşma için 500-600 kilometre öteden gelip duruşmaya girip tekrar dönen artık uygulamalar sona erecek. Az önce de sanki buradaymış gibi baro başkanlarımız çok güzel seslerini duyduk ve duruşmaya katılıp beyanlarını dile getiriyorlar. Ve bu çerçevede çok büyük bir usul ekonomisi anlamında önemli bir devrim ve reform gerçekleşmiş olacak. Özellikle Antalya'da bir baro mensubu arkadaşımız bir uçakta karşılaştığımızda bakanım geldim, hakim izindeymiş, 2 günüm bunun için gitti ve dönüyorum dediğinde ve mesleğin içerisinde de karşılaştığımız hepimizin içinde bir ukdeydi. Bugün bunun başarılıyor olma anlamındaki testin başarıyla sonuçlanması bizim için çok büyük bir heyecan verici. Yani hakimin mazereti varsa da oradan görecek, gerekirse bir gün iki gün sonra e-duruşmayla katılma imkanıyla hem yargılamanın tüm unsurları, hakim, savcı, avukat, dolayısıyla vatandaşımızın memnuniyeti artmış olacak. Elbette esas olan adliyelere gelmektir. Adliyelerde yine geleneksel duruşmadır. Ama bu bir alternatif olarak karşımıza çıkan bir seçenektir ve böylece avukatlarımız arzu etmeleri halinde, talep etmeleri halinde bundan yararlanabilecekler. Kanunumuzda şu anda tarafların anlaşmasıyla buna imkan var ancak teknik altyapı yoktu. Bugün bu gerçekleşmiş oldu ve böylece artık avukat arkadaşlarımızın bu anlamda duruşmaya katılması sağlanmış olacak. Avukat UYAP portalına girdiğinde tüm duruşmalarını sıraladığında hangi duruşmaya e-duruşmayla katılmak istiyorsa oradan talepte bulunacak ve o talebi mahkemeye iletecek. Mahkeme talebi uygun bularak kabul etmesiyle beraber duruşmanın saati geldiğinde avukat meslektaşımız bulunduğu yerden duruşmaya katılma imkanı olacak. Ve böylece tanığını dinletebilecek, bilirkişiyi mahkeme dinleyebilecek, uzmanı dinleyebilecek. Yani yargılamaların hızlanması, daha adil ve makul sürede sonuçlanması adına çok önemli bir devrim olacak. Adliyede işlerini yaparken duruşmayı takip edebilecek ve celse programıyla da entegre edeceğiz. Cep telefonuyla da yine tabii kimliğini doğrulayarak sisteme girecek ve bulunduğu yerden diğer işlerini de yaparak vatandaşımıza yönelik hizmetlerini sürdürebilecek. Avukat savunma yargılamanın temel unsurudur. Avukatlık mesleği ne kadar güçlü olursa, savunma ne kadar güçlü olursa vatandaş o kadar güçlü olur. Hepimizi bir arada tutan şey ortak payda hukukun üstünlüğüdür. Hakim olalım, savcı olalım, avukat olalım. Bu ortak paydada buluştuğumuz sürece çözemeyeceğimiz hiçbir problem, üstünden gelemeyeceğimiz hiçbir engel bulunmamaktadır. Biz bu sorunları hukukun üstünlüğü çerçevesinde çözeceğiz ve bu çözme kararlılığımızı da başarıyla sürdüreceğiz. Tüm bu çalışmalarla asıl olan Cumhurbaşkanımızın 30 Mayıs'ta kamuoyuna açıkladığı ve öncesinde tüm taraflarla Barolar Birliği Başkanımız başta olmak üzere tüm barolar, üniversitelerle hazırladığımız yargı reformu strateji belgemizin adım adım hayata geçiyor olması bizim için çok büyük bir heyecan verici durum. Ve bunu yine avukatın güçlü olması, memnuniyeti, savunmanın memnuniyeti yine vatandaşın memnuniyetini getirecek. Vatandaş memnun olunca yargıya güven daha artacak. Dolayısıyla hem hakimlerimiz, savcılarımız, yargı mensuplarımız için hem avukatlarımız için daha önemlisi vatandaşımızın memnun olacağı, memnun kalacağı bir yargıya güvenin artacağı bir uygulamanın önemli bir startını vermiş oluyoruz. Artık hukuk yargılamasının bir parçası haline gelmiştir ve bunu celse programıyla da entegre ederek ceza davalarında da yine yaygınlaştıracağız. Bu pilot uygulamayı belli adliyelerde ve kapsamını genişleterek uygulayacağız. Bu reformun tüm meslektaşlarımıza, yargı camiasına hayırlı olmasını diliyorum. Zaman içerisinde aynı anda dosyaya ekrandan avukatlarımız yine bu anlamda beyanda bulunabilecekler, dilekçeyi verebilecek, hakim bu yazılı beyanı da görebilecek. Bu reformun, bu önemli değişikliğin ülkemize, yargı camiasına hayırlı olmasını diliyorum. Tüm baro başkanlarımıza, tüm avukat arkadaşlarımıza, hakim savcılarımıza da bu vesileyle selamlarımı sunuyorum. Komisyon başkanımıza da, tüm emeği geçen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Barolar Birliği Başkanımız da duygularını almak isteriz.
Sağ olun.
Buyurun.
Efendim izninizle ben şöyle geçeyim.
Tabii şu anda biz bir tarihin yazıldığı ya da hayata geçirildiği ana tanıklık ediyoruz. 30 Mayıs, geçen senenin 30 Mayıs'ından bu yana burada gördüğünüz ekip Sayın Bakanımızın başkanlığında muazzam işler yaptı. Son bir yıldır avukatlık mesleğine yapılan hizmetin, katkının karşılığını 10, 20, 30 yılda belki bulursunuz, belki bulamazsınız.
O kadar büyük iş yapıldı. Yargı hizmetlerinin kalitesinin arttırılması noktasında son bir yıldır, 2 yıldır yapılanlar gerçekten onlarca yıla bedel. Neden? Çünkü diyaloğu gerçekleştirdik, işbirliğini gerçekleştirdik. Ortak amacımız, davamız dedik ki bu millete en iyi, en kaliteli hizmeti vermek. Biz çünkü %100'ümüz Türk milletiyiz. Bizi yüzdelere kimse bölemez. Ve yargı bizim kucaklayıcı, birleştirici paydamız. Sayın Bakanımız avukatlık mesleğinin içinden geliyor. Adliyenin koridorlarından geliyor. Adliyenin koridorlarından gelmeyip bu hizmet 6 ay önce açıklandığında birileri yerden yere vurmaya kalkıştı. Online duruşma olur mu? Dediler. Anlatmaya çalıştık. Dedik ki isteyen yine duruşmaya gelecek. Çünkü hakim evinde yapmayacak duruşmayı. Hakim duruşma salonunda, adliyede açacak. Fakat hayatlarında her şeye karşı çıkanlar, karşı çıkacak hiçbir şey bulamayınca kendilerine karşı çıkanlar. Böyle bir yaklaşım var. Neyse ki az sayıda bu. Bunlar bir çözüm olan her yere bir sorun getiriyorlar. Ve dediler ki olmaz. Sonra maalesef pandemi şartları bizim 6 ay önce Sayın Bakanımızın bu olmalı dediği projenin avukatların kelimeyi bilerek söylüyorum bekası için ne kadar hayati olduğunu, ülkenin bekası için ne kadar hayati olduğunu ispatladı. Eğer biz bu pandemi şartlarında 3 ay daha büyük bir teşvik görüp 6 ay önce hadi hep birlikte yapalım denmiş olsaydı belki daha önce biterdi. Ama şükürler olsun biz çalıştık, bakanlığımız çalıştı ve bugün online duruşmanın ne kadar hayati olduğunu biliyoruz. Bu hem avukat için ekmek meselesidir ama Sayın Bakanımızın da ifade ettiği üzere yargıda maliyetleri düşüreceğinden vatandaşımız için bulunmaz bir fırsattır. Vatandaşımız bundan sonra sadece bir duruşma günü almak için saatlerce yola gitmek zorunda olan avukatın maliyetini üstlenmek zorunda kalmayacağından vatandaşımız açısından da yargı hizmetleri Anlamlı şekilde ucuzlayacak ama kalitesi misliyle artacaktır. Özellikle Türkiye'de Sayın Bakanım 50 binin üzerinde 5 yıl ve kıdemin altında avukatımız var. 17.500 değerli basın mensupları bir yılını tamamlamamış avukatımız var. Ve bunlar çok büyük bir hayat mücadelesi veriyorlar. Bu arkadaşlarımızın, bu meslektaşlarımızın hayat mücadelesinin zorluğuna sırt çevirip yapılan her hizmete bir kusur bulanlara buradan rica ediyorum. Lütfen hizmetin bir parçası olunuz. Lütfen taş üstüne siz de bir tuğlayı koyunuz. Hep birlikte çok güzel işlere gelin imza atalım diyorum ve Sayın Bakanımın şahsında hizmeti, emeği geçen ve gerçekten de bilgi işlemimiz özellikle uyumadan, dinlenmeden çalıştı ekibiyle birlikte. Ben de yakından çalıştığım için onlarla biliyorum. Ayrı ayrı bu ekibin lideri olan Sayın Bakanımızın şahsında tüm bakanlığa teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım size de teşekkür ediyorum.